Bayramlarımız. Hey süper çocuklar! Merhaba minik kalpler! Bugün bizim için çok özel ve sevgi dolu bayramlardan bahsedeceğim. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, diğer adıyla Şeker Bayramı olarak da bilinir. Bayramlar ne demek biliyor musunuz? Böyle hepimizin bir araya geldiği, kocaman gülümsediği, hediyeler alıp verdiği özel günlerdir. Bu bayramlar biz Müslümanlar için çok değerli. Peki bayramlarda neler mi yapıyoruz? Sabah erkenden uyanıyoruz. En güzel, en cicili bicili kıyafetlerimizi giyiyoruz. Sonra hop, doğru büyüklerimizin yanına. Anneciğim, babacığım, dedeciğim, nineciğim, teyzeciğim, amcacığım, herkese kocaman sarılıp bayramınız mübarek olsun diyoruz. Onlar da bize senin de bayramın mübarek olsun canım diyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Evde mis gibi kokular oluyor çünkü annelerimiz, babalarımız harika yemekler hazırlıyor. Hep birlikte masaya oturup hem o güzel yemekleri yiyoruz, hem de bol bol gülüyoruz, tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Bu bayramlarda bizler Allah'a sevgimizi göstermek ve ona yakınlaşmak için kurban keseriz ve bu kurbanın etini ihtiyacı olan komşularımızla, arkadaşlarımızla, daha az imkanı olan insanlarla paylaşırız. Böylece herkesin evinde güzel yemekler pişer, herkesin yüzü güler. Tıpkı bir süper kahraman gibi iyilik yapmış oluruz. Evimize misafirler gelir, onlara da şeker, çikolata ve çeşitli ikramlar yaparız, sohbet ederiz. Ve tabii ki en sevdiğimiz kısım. Büyüklerimiz bize harçlık verir, şekerler, çikolatalar, bazen de küçük oyuncaklar hediye eder. İşte bayramlar böyle dostlukla, sevgiyle, paylaşmayla dolu, kalplerimizi sıcacık yapar. Bol bol fotoğraf çekiliriz, oyunlar oynarız, yeni anılar biriktiririz. Siz de bayramlarda ailenizle bol bol vakit geçirin, büyüklerinize kocaman sarılın, onlara bayramınız mübarek olsun deyin ve etrafınıza neşe saçın. Unutmayın, en güzel hediye sevgi ve kocaman bir gülümsemedir.